Arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzun konusu gerçekten çok önemli bir konu. Yani mutlaka bu videoyu izlemeniz lazım. Hayat kurtarır. Bana o kadar çok soru geliyor ki bu konuyla ilgili anlatamam. Dil okuluna kaç para verdin? Dil okuluna gittikten sonra orada okulu uzatabildin mi? Orada para kazanıp okul paranı ödeyebildin mi? Hala öğrencisin, kaç para ödüyorsun, kaç para ödeyeceksin daha? Yani bu mevzular o kadar çok karışık ki. En önemli konu zaten burada çalışıp burada ödeyebilecek miyiz? Size iyi bir haberim var. Gerçekten burada çalışıp burada ödeyebilirsiniz. Yani bunun garantisini veriyorum. Para mevzusuyla ilgili konuşuyoruz. Herkes bu konuyu çok merak ediyor. Herkes bu konuyla ilgili sorular soruyor. Çünkü hepimiz fakiriz. Ben bile buraya gelirken, yani ben bile demeyeyim de ben de sizden biriyim zaten. Ya kredi çekiyoruz, ya borç alıyoruz, ya annemizden para alıyoruz, ya babamızdan alıyoruz, ya oradan buradan geri ödemek kaydıyla bir şekilde toparlayıp her şeyi halledip buraya geliyoruz. Mevzu aslında ondan sonra başlıyor. Dil okuluna giderken kaç para vereceğim? Mesela en az 6 aylık bir dil okulu. İşte uçak bileti, sigorta. Bu tarz masraflar üzerine konuşacağız. İkincisi, çok önemli bir soru bu. Dil okuluna geldim. 6 ay dil okulum bitti. Ve ondan sonra çalışıp bir başka okul uzatabilecek miyim? Bu da çok önemli. Yani eğer buraya geldiysen 6 ay zaten Türkiye'den para gönderiyorsun ilk etapta. Bütün okul paranı, her şeyini Türkiye'den karşılıyorsun. Buraya geldikten sonra çalışacaksın. Ya da çalışamadın ya da ne bileyim para kazanamadın ya da okulu uzatamadın. Türkiye'den buraya para aktaracaksın. Yani o daha zor biliyorsun. Hani buradan para gönderdiğin zaman güzel oluyor da oradan buraya para gelmesi pek iyi değil. Hepinizin hani babası ya çiftçidir ya memurdur ya da serbest çalışıyordur. Muhtemelen anneniz de ev hanımıdır. Bizim de öyle yani, babam çiftçi, annem ev hanımı. Biz de oradan buradan borç alarak, ben biraz kendim çalışarak üstüne koyup o şekilde geldik. İşte velhasıl 6 aylık dil okuluna geldik. 6000 dolar artı 500 dolar sağlık sigortası artı 1000 dolar uçak bileti artı 2000 dolar da cep harçlığı. Yani beni orada ne kadar idare edecekse 2000 dolar, zaten şu anda düşünüyorum. 2000 dolarla buraya gelmek çok büyük bir çılgınlık. Yani çılgınlık. Başka bir şey değil. Neyin hesabını yaptım? Neye göre geldim hiç bilmiyorum. Gerçekten siz bunu yapmayın. 2000 dolarla kesinlikle gelmeyin. En az cebinizde 5000 Avustralya doları olsun. Ki iş bulamayabilirsiniz, sıkıntı yaşayabilirsiniz ya da ne bileyim İlk 6 ay okulunuza odaklanmak isteyebilirsiniz. Bu çok normal. İlk 6 ay okula odaklanmak çok önemli. Çünkü ne öğrenirsen o ilk 6 ayda öğreniyorsun aslında. Ama 6 ay geldin, hemen benim gibi bir hafta sonra işe başla. Sonra işte bir ay sonra önümüzdeki, yani 6 aydan sonraki okulu uzatma, vizeyi, parayı düşün, strese gir. Ne okula odaklanırsın, ne düzgün para kazanabilirsin, ne de burası sana güzel bir ülke olarak gelebilir, gelemez. Çünkü aslında sıkıntın varsa sana dünyanın en güzel yerine gitsen de orası senin için aslında cehennem gibi bir yere dönüşür. Eğer sıkıntın yoksa, kafan rahatsa, bak kafanın rahat olması çok önemli. Kafan rahatsa eğer, çalışabiliyorsan bir şekilde uzatırsın. Hiç problem değil. Ben burada 4 yılda okullara yine bir geçen sene video çekmiştim, hatırlıyor musunuz? Dil okuluyla ilgili böyle belge falan göstermiştim. Kaç para ödeyeceğim falan filan. İşte o videoyu şimdi bak hatırladınız mı? İşte bu video, evet. O videodaki bir kağıt vardı, ödeme planı. O kağıdın aynısı yine burada var. Gösteriyorum şimdi size. Bakın o günden bugüne ne değişti? Şu artılar geldi. Dikkat ederseniz o videoda gösterdiğim zaman hiçbirinin artıları yoktu. Hiçbir şey yoktu. Artıların anlamı sizin de anladığınız gibi hepsi ödedim. Ödedim, bitti. Ne kadar ödemişiz? 16.000 dolar. Bakın toplam ödeme miktarı 16.000 dolar. Bu 2 yıllık aşçılığın parası. 16.000 dolar her ay düzenli olarak taksidimizi ödedik. O parayı bitirdik. Yani 4 yıldır ilk defa, bakın 4 yıldır buradayım. 4 yıl olacak bir ay sonra. İlk defa para ödemeden, okullara taksit ödemeden burada yaşayacağım. Okulum daha bitmedi. Ama biliyorsunuz buradaki Türkiye'deki dershaneler gibi buradaki okullar da okul bitmeden, yani 5-6 ay kala bütün taksidi alıyorlar senden. Bitireceksin yani bütün parayı. Bir de şöyle bir şey var. Eğer ödemeni geciktirirsen aylık, işte kaç gün geciktirdiğine bağlı günlük 50 dolar ya da 60 dolar size ekstra sizin ödemeniz lazım. Geciktirdiğin için. O yüzden ben hiç geciktirmedim. Zamanından öncesinden ödemeye çalıştım. O yüzden hiç ekstra ödemedim okul parası dışında. Hiçbir şey, hiçbir şekilde sorun yok. Okul taksidi bitmiş. Şimdi bu sadece bu son 2 yıllık taksidi ödedim ben. Geldiğim zaman ilk 6 ay zaten okul parasını Türkiye'den gönderdik buraya. Sigortayı falan her şeyi falan derken buraya ilk geldiğim zaman çalışmaya başladım. 6 aydan sonra bir yıl daha uzattım. Bir yıl daha dil okulu yaptım. O dil okulunun parasını da burada çalışıp, burada kazanıp, burada ödedim. Daha sonra 3 aylık bir iş yönetimi sertifika programı yaptım. O sadece vize uzatmak içindi. Bir amacım yoktu. Onun da parasını burada kazanıp burada ödedim. Bu sertifika programı, aşçılık programını da zaten son 2 yıldır bunu okuyorum. Okulun bitmesine 7 ay var.
Bunun da parasını burada kazanıp burada ödedim. Bakın gerçekten çok samimi söylüyorum, Türkiye'den bir kuruş bile para buraya akmadı. Zaten burada yaşayanlar da bilir. Burada yaşayan diğer arkadaşlara da sorarsanız eğer cevabı alırsınız. Hani 6 aylık dil okulu, 1 yıllık dil okulu paramı biriktirip, çalışarak biriktirip orada ödeyebilir miyim? Arkadaşlar bak kesinlikle ödersin. Yani bununla ilgili çok çok endişelisiniz, farkındayım. Çok fazla soru işaretleri var kafanızda ama eğer bak kendine güveniyorsan çok böyle zor çalışmana gerek yok. Git çok böyle çok zor işler yap demiyorum sana. Normal hani bir fabrikada, bir restoranda işte Uber yaparak mesela, Uber mesela siz çok merak ediyorsunuz bunu. Uber yaparak bu okul paranızı çıkartabilirsiniz. Hani bunun garantisini veriyorum. Bununla ilgili soru işareti kafanızda kalmasın. Bununla ilgili endişe duymanıza gerek yok. Dediğim gibi birazcık çalışabiliyorsan burada iş imkanı çok fazla var. Özellikle insan gücüne çok ihtiyaç var. Yani her sektörde iş bulabilirsin. İnşaat sektöründe bulabilirsin. İşte yemek sektöründe bulabilirsin. Fabrikalarda bulabilirsin. Uber'de her yerde iş bulabilirsin. Yeter ki sen kendine bir iş seç. Yeter ki işine istikrarlı bir şekilde git. Paranı da kazanırsın, işini de öğrenirsin. Daha da çok para kazanırsın. Hiç önemli değil. Yani bu konuda anlaşalım. Kesinlikle paranızı çıkartabilirsiniz. Dil okulu paranızı çıkartabilirsiniz. Sertifika programlarının parasını çıkartabilirsiniz. Bakın bu kadar üstte söylememin nedeni o kadar çok soru aldığımdan. Başka bir şey değil gerçekten. Yani bazı arkadaşlar şimdi kızacak ki tamam söyledin 2 defa 3 defa niye bir daha söylüyorsun ama gerçekten daha önce söylememe rağmen, mesajlarda söylememe rağmen, videolarda söylememe rağmen yine sorular geldiği için üstüne basarak söylüyorum. Buraya geldikten sonra okul paranı biriktirebilirsin. Çalışarak kazanabilirsin. Türkiye'den para istemene gerek yok. Belki sen bile gönderebilirsin yani. Toparlayacak olursak ilk geldiğimde 6000 dolar dil okuluna verdim. Sadece dil okuluna. Ne hikmettir ki 6000 dolar verdiğim 6 aylık dil okulu daha sonra buraya geldikten sonra bir yıllığına 6000 dolar da verdim. Türkiye'den gelirken ki danışman şirketimin yaptığı dil okulu pahalı bir okul. Zaten Türkiye'den buraya gelirken öncelikle birazcık pahalı okullara gidiyorsunuz. Çünkü okulların kalitesi yüksek ve Türkiye'nin puanlama sistemi var. Yani direkt ucuz bir okula yazılamıyorsunuz ya da istediğiniz bir okula yazılamıyorsunuz. İlk geldiğiniz zaman birazcık para gidecek yani. Bunu denedik, öğrendik. Bu kesin yani. Daha sonra geldik buraya 6 aydan sonra ya dedik belki daha uygun bir okul vardı. Daha ucuz bir okullara gidelim falan. Baktık, araştırdık, bir yıllık 6000 dolara bulduk. Yani çok çok iyi. Bir yıllık 6000 dolar da dedik, ne yaptı? 12.000 dolar yaptı.
12.000 dolar iki tane dil okulu. Bir 2000 dolar da yanlış hatırlamıyorsam bahsettiğim iş yönetimi sertifika programı var. 14.000 dolar yapar. Ve bir daha göstereyim şunu. Bakın arkadaşlar. Hepsi artı. Görüyor musunuz? Bitti. Bir şey yok yani. Her şey bitti. Bunu ödedik, bitti. Ne yapmıştık? 12.000 dolar dil okulu, iki tane 2000 dolar iş yönetimi. Ne yaptı? 14.000. 16.000 de aşçılık programı 2 yıllık. Ne yapar abi sana? 30.000 dolar yapar. 30.000 Avustralya doları yapar. Bu sadece okula verdiğimiz para. Burada kaldığın her gün için sağlık sigortası parası ödemen lazım. Yani sağlık sigortası da bir yıl 500 dolar yapıyor. Bir yıllık 500 dolar. Tabii bunun yıllara göre artışı falan oluyor. Ben de onu kısaca kafamda toparladım. 2500 dolar 2 yıllık ödemiştim. Bir yıllık da 600 dolar ödemiştim. İşte 3100. İlk geldiğim zaman da 500 dolar ödemiştim. 3500, 4000 dolar falan diye düşünüyorum. O civarlarda. Ne yaptı? 34.000 dolar yaptı. 34.000 dolar. Bunun içinde sizin yemeniz yok, içmeniz yok, ihtiyaçlarınız yok, kiranız yok, ıvır zıvır hiçbir şey yok. Bakın 34.000 dolar siz sadece sağlık sigortasına ve okullara vermişsiniz. Yani uçak bileti falan hiçbir şey ilk geldiğiniz onu koymuyorum. 34.000 dolar burada kazanıldı. Burada ödendi. Her şey burada çalışıp burada karşılandı. Hiçbir yerden bir gelir yok. Hiçbir yerden bir Türkiye'den falan para gelmek yok. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar bakın üstüne basa basa söylüyorum. Burada kazanıldı her şey. Yani o yüzden endişelerinizi artık giderirsiniz diye umuyorum. Arkadaşlar umarım bu video sizin kafanızdaki çoğu soru işaretini silmiştir. Yine de sorularınız varsa mutlaka ama mutlaka yoruma bırakın. Bakın Instagram'dan gerçekten sorulara yetişemiyoruz. Yani cevap yazamadığım arkadaşlar oluyor. Farkındayım, onlar da kızıyorlar. Ama kusura bakmayın. Yoruma yazarsanız eğer biz birkaç kişi yorumları okuyoruz. Onlara cevap vermemiz daha hızlı oluyor. Kesinlikle geri dönüş alırsınız. Ve ben şimdi bir tane şöyle bir cam kase gibi bir şey getirdim. Bunu yakacağım arkadaşlar. Çünkü yani harbiden anlayacağınızı düşünüyorum. Yani bu okul gerçekten bizim iliğimizi sömürdü. Yani çalışıp çalışıp okullara veriyoruz. Çünkü buraya gelen, benim geldiğim sene birkaç Türk arkadaşla tanışmıştım. Yani onlar hatta beraber aynı evde kaldıklarım da vardı. Ailelerinden para alıyorlardı mesela, çalışmıyorlardı burada ya da çok az çalışıyorlardı. Ailesinden her ay ya da 2 ayda bir para istiyorlardı. Daha sonra para istemelerine rağmen Dayanamadılar ve bırakıp gittiler. Bana kalsa buraya gelen bir öğrencinin ailesinden para almasına gerek yok. Yani eğer kendin tembellik yapmıyorsan, yani ta Türkiye'den bir şeyleri feda edip aileni bıraktıysan, ülkeni bıraktıysan, arkadaşlarını, sevdiklerini bıraktıysan, en güzel günlerinde onların yanında olamıyorsan, buraya gelmişsen yani bir fedakarlık yapmışsın, kalkacaksın, çalışacaksın yani. Yani imkan var, güzel bir ülkedesin, iş imkanı var, kazandığının hakkını da alıyorsun. Çalışacaksın abi, sadece kalkıp işe gideceksin yani, başka bir şey yok. Ben geldiğim günden beri çalışıyorum. Bak 4 yıldır buraya ayak bastığımdan beri çalışıyorum. Niye biliyor musun? Yani diyorsun ki işte senin burada kimsen yok. Biliyorsun ki çalışmazsan kimse sana bakmayacak. Ama Türkiye'de öyle değil. Annen yemek yapıyor, baban çalışıyor, kiran yok, şuyun yok, buyun yok. Eve gittiğin zaman yemeğin hazır, çamaşırların yıkanıyor, temizliğin yapılıyor. Hani gerçekten düşünüyor da benim Türkiye'de çok güzel hayatım varmış. Çok çok güzel, şahane bir hayatım varmış. Yani buraya geldikten sonra tabii Türkiye'de de kendim hani boş duran bir insan değildim. Hep çalışıyordum, bir şeyler yapıyordum. Ama buraya geldikten sonra işler daha çok ciddiye biniyor. Hani böyle tek başına olduğunu böyle çok daha iyi anlıyorsun. Benim de buradan gitmem için, buraya bırakmam için benim o kadar çok mantıklı sebeplerim vardı ki anlatamam yani. Hani bugün zamanında bırakmış gitmiş olsaydım haklıydım. Derdim ki ya o zamanki durum böyleydi, psikoloji böyleydi, şu durumdaydım. Bıraktım gittim yani. Çünkü giden arkadaşların bana konuştuğumuz zaman niye gidiyorsun dedikleri zaman, yani ben sordum niye gidiyorsun falan, çok mantıklı sebepler söylediler bana. Ama yine de bu dediğim gibi bu kişide bitiyor. Sizin karakterinizde bitiyor. Bir hevesle buraya gelip dönen arkadaşlar oldu yani çok. Sizler de öyle olmayın. Dediğim gibi hani güçlü durmaya çalışacaksınız. Her şeyi kafanıza bitireceksiniz. Hani ben bu işi yaparım. Bu bir sınav gibi bir süreç. Siz zorlu süreci halledeceksiniz. Ondan sonra yani zorlu süreçten bahsettiğim oturumu almak. Yani eğer kalmak istiyorsanız oturumu alacaksınız. Daha sonra git ülkende yaşa ya da 20 sene sonra yine buraya gel. Çok kısa bir hikaye anlatacağım. Hikaye değil, gerçek bir şey. Geçen 2-3 hafta önce bir arkadaşla tanıştım. O da İzmirli bir arkadaş. Bir yıldır buraya gelmiş. Ya bu çocuğun dedesi yani 40 sene önce gelmiş buraya. Annesi burada doğmuş çocuğun. İşte burada doğmuşlar, işte 15-20 yıl kalmışlar burada. Annesi 10 yaşına kadar falan buradaymış. Oturum vatandaşlık falan almışlar. Sonra gidiyor. Şimdi 40 sene geçmiş. Kadın büyümüş tabii, çocuklar falan olmuş, evlenmiş. Çocukların vatandaşlığı var. Avustralya vatandaşlığı var ve hiç buraya gelmemişler. İlk defa çocuk geliyor geçen sene. Bir yıldır burada işte. Geçen sene gelmiş. Çocuk mesela gelmiş ya, Yani piyango gibi bir şey yani arkadaş. Biz burada yıllardır çabalıyoruz. Okula gidiyoruz, okullara para veriyoruz. Çalışıyoruz, okula gidiyoruz bir yandan, yani her şey çok zor. Ama bu arkadaş düşün yani milli piyango doğarken şansı doğmuş. Yani adam bir şekilde gelmiş buraya. Şu anda burada. Hiçbir okula gitmesine gerek yok. Gider kendine rahat bir iş buluyor mesela. Yani kasmasına gerek yok. Sıkıntı yapmasına gerek yok. Neyse, hepimiz bu kadar şanslı değiliz. Biz de kendi şansımızı kendimiz yaratacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ya en azından mesela şöyle düşünmek lazım. Belki de ileride benim çocuğum mesela daha mutlu olur, daha güzel bir hayatı olur. Çünkü gerçekten dünya çok kötü yere gidiyor. O yüzden güzel tarafta kalmak her zaman iyidir. Bunun için de gençliğiniz varken, gücünüz yerindeyken, aklınız iyi çalışıyorken bunu kullanmak lazım. Herkes yurt dışına gelecek diye bir şey demiyorum. Ama ne yapıyorsan yap, en iyisini yap. Ne yapıyorsan yap, ileriye dönük yap. Seni bir yere taşısın yani. Gençliğinde çalıştıysan eğer, çabaladıysan ileride o seni rahat ettirebilsin. Arkadaşlar yine çok konuştuk. Videonun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, bunu sizinle beraber yakacağım. Çünkü bu süreci hep beraber yürüttük. Bu süreçten hepinizin haberi var. Ta ki o geçen sene o videoyu yaptığımdan beri bugüne kadar, bu videoyu yapıncaya kadar. O yüzden arkadaşlar sizinle beraber şu yakalım şunu, kurtulalım şundan. Umarım siz de bir şekilde hayallerinize ulaşırsınız. Umarım siz de bir şekilde güzel yerlerde olursunuz. Gerçekten hepiniz için en iyisini diliyorum ben. Hadi bakalım. Umarım canlı yayında bir kazaya uğramayız. Evet arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Aha. Bitti, bitti. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Mutlaka yorum yapın. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum.